Sayın velilerim, Google'a E, evet, küçük E, T, V, W yani I, iki tane N, I, N, G, evet, ETWİNNİNG yazıyorsunuz. Evet, şu şekilde göstereyim. ETWİNNİNG yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Şöyle üstünde reklam yazanlara tıklamayın. Reklam yazanlara tıklamıyoruz. Şurada ana sayfa diyor bakın. etwinning.net ana sayfa. Buraya tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Size verdiğim kullanıcı adı ve şifre ile buradan giriş yapıyorsunuz. Mesela ben bir öğrenci adına giriş yapıyorum şu an. Oturum aç diyoruz. Ve böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada yapacağımız bütün çalışmalar şurada. Burada bir noktalardan oluşan bir kare var. O kareye tıklıyorsunuz. Burada ETWİNNİNG Live yazıyor. Bir de TS yazıyor. Şu TS yazan yer, yani bu Twin Space diye geçiyor. Bu Twin Space bizim projemizin olduğu yer. Yani bizim işimiz daha çok burada. Buraya basıyorum. Evet. Bizim projede yaptıklarımız hep burada kayıtlı. Bunu bir internet adresi gibi düşünün. Mesela öğrenciler ne yapacaklar? Şimdi burada bizim ana sayfamız var. Hani böyle Facebook'taki ana sayfa gibi düşünün. Yani burada insanlar bakın burada yorum yapmış. Yani projedeki diğer öğretmenler işte hayırlı olsun, işte hayırlı olsun falan. Bak ben de burada bir yorum yaptım. Bu şekilde. Bunlara aynı Facebook'taki gibi mesela bakın bu arkadaşın yaptığı yorumu buradan yıldızla beğeniyorum. İsterse yani öğrenciler şu şekilde beğenebilir. Ya da buraya yorum yazabilir. Mesela şuradan yorumlar kısmından buraya yorum yazabilir kendisi. Yorum, evet, şurada yorumlar. Evet, şurada. Buraya yorumunu yazacak, gönder diyecek. Bu şekilde bunu kapatalım. Şurada sayfalar kısmı var. Sayfalar kısmı. Bakın projemizde yaptıklarımızı buraya yükleyeceğiz. Ne yapacağız? Okul tanıtımı. Şu an okul tanıtımı boş. Çünkü daha tanıtmadık. Öğretmen tanıtımları var. Öğretmen tanıtımı. Öğretmenler kendilerini tanıtıyor Voki ile. Bakın ben kendimi tanıttım. Diğer iki öğretmen arkadaş da kendisini tanıtmış. Biri Erzurum'dan, biri Kocaeli'den. Ben bunu öğretmenlere anlattım. Diğer öğretmenlere. Sizlere de bu programı anlatacağım. Siz de öğrenci tanıtımlarını buraya koyacaksınız. Öğrenci tanıtımları şurada yer alacak. Şu an burası boş. Sizden izin belgesi alacağım. Veli izin belgesi burada olacak. Sonra derslerimiz şu şekilde devam edecek. Logo tasarımı yapacağız. Buraya yükleyeceğiz. Sınıflarımıza pano oluşturacağız. Buraya yükleyeceğiz o panoların resimlerini. Mesela okuma yazma grubunda Elakin grubuyla ilgili hikaye yazacağız. Buraya yükleyeceğiz. Oyun tasarımı yapacağız. Buraya yükleyeceğiz. Materyal tasarımı yapıp buraya yükleyeceğiz. Afiş yapacağız. Buraya yükleyeceğiz. Daha sonra diğer harf grupları, yani Omutü ikinci gruba geldiğim zaman da aynısını yapacağız. Yani harfler bitene kadar yaptığımız çalışmaları buralara yükleyeceğiz. Buraları yükledikten sonra Zaman zaman ben size anketler yapacağım. Anketleri buraya atacağım. Şarkımızı yapacağız. Buraya atacağız. Okuma bayramı etkinlikleri yapacağız. Onları da buraya atacağız. Sonra yaptıklarımızı EBA'da paylaşacağız. Veya diğer sosyal medya araçlarında paylaşacağız. Bu şekilde yaptığımız bütün çalışmaları bu sayfaya yükleyeceğiz. Öğrencilerin yapması gereken en önemli şey şu forum kısmını öğrencilerin aktif kullanması gerekiyor. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada tartışma konuları var. Projemiz hakkında. Bak projemiz hakkında diye bir tartışma grubu var. Webinarlarla ilgili bir tartışmalar var. Sınıf panoları, logolar. Bunların içerisine girerek bu tartışmalara öğrencilerin katılması gerekiyor. Öğrenciler fikir belirtsinler. Mesela proje hakkında. Bakın şimdi ben burada ne demişim? Okul tanıtımı. Demişim ki okul tanıtımı nasıl yapacaksınız? Mesela okul tanıtımını nasıl yapacaksınız? Yani bu soruya öğrenciler buradan cevap verebilir. Nasıl cevap verecek? Üstüne tıklayacak bunun öğrenci. Ve bakın okul tanıtımı nasıl yapacaksınız diyor. Bakın şurada buradan konuya yanıt cevap verecek ve teslim et diyecek. Bitti. Geri dönelim. Oturuma geri dön diyorum. Sonra mesela öğrenci ve öğretmen tanıtımı. Öğrenci ve öğretmen tanıtımı nasıl yapacaksınız diye bir soru sorulmuş. Ben sormuşum bunu. Proje hakkında mesela sizce bu projede başka neler olabilir? Projedeki eksiklikler, işte proje ismi ne olsun? Bakın proje ismi ne olsun? Bunu mesela öğrenci kendisine, sonuçta bu okuma yazma ile ilgili bir proje. Öğrenci kendi kafasından bir proje ismi söyleyebilir. Öğrenci bunu söylediği zaman buraya yazıyorsunuz. Burada öğrencileri yönlendirmek çok daha önemli. Bunu söylemiş olayım. Devam edelim. <clears throat> Mesela bu tartışma grubundan çıktım. Diyelim webinar. Arkadaşlar sevgili velilerim, webinara artık alışalım. Webinar toplantı, görüşme demek, eğitim demek. Yani eğitim için yapılan toplantılara webinar deniyor. Bunu bir geçeyim. Mesela sınıf panolarımız demişim. Bakın sınıf panolarımız. Tıklayın bakalım burada ne varmış. Sınıf panolarımıza tıklıyorum tekrar. Diyor ki sınıfta oluşturacağımız panolar projemiz için kullanışlı olur mu? Evet, buna mesela yorum yazabilir öğrenci. Veya öğrenci ilgilendiren başka neler var bakalım. Materyaller demişim. Okuma hikayeleriyle ilgili tartışma var. Oyun tasarımları ile ilgili tartışma var. Mesela tıklayalım. Buraya mesela oyun tasarımları ile ilgili bir tartışma konusu var burada. Diyor ki daha önce hangi oyunları oynattınız? Mesela veya diyor ki hangi oyunları okuma ve yazma sürecine dahil edebiliriz diye bir soru var. Buralara katılabilirler. Mesela başka neler var öğrencileri ilgilendiren? Burada bir bakayım.
Eğer sizin de böyle tartışmak istediğiniz bir konu varsa bu projeyle ilgili, aklına takılan sorular, öğrencilerin aklına takılan sorular, hiç önemsiz görmeyin. Yani öğrenci size bir şey söyleyebilir proje hakkında. Öğrencinin söylediği şeyi hemen bana bildirin. Burada bir tartışma konusu açalım ve orada konuşalım. Yani orada mesaj yazarak konuşalım. Başka? Peki bu mesajı nasıl yazacaksınız? Yani öğrenci söyleyecek, siz yazacaksınız ya da öğrenciye size klavye üzerinden göstermiştim mikrofonda konuşarak yazdırmayı. O şekilde yapabilirsiniz. Öğrenci cümlesini kurar. İyice kafasında cümlesi oluştuktan sonra açarsınız. Öğrenci orada söyler. Sonra hatalarını düzeltirsiniz, gönderirsiniz. Bu şekilde aktif bir şekilde kullanmış olur. Mesela öğrenci ne diyebilir? Diyelim. Neydi? Proje hakkında tıklayalım. Şurada proje ismi vardı. Buraya geldik. Mesela öğrenci buraya bir isim buldu. Siz de açtınız telefonunuzdan, buraya tıkladınız. Altta klavye geldi. Mikrofonu bastınız. Diyeceksiniz ki işte projenin adı ne olabilir mesela başka? Oynuyorum, öğreniyorum olsun. Öğrenci bunu söyleyecek. Daha sonra siz de mikrofonu açıp bunu yazdıracaksınız. Burada başka bir şey yok. Yani form, tekrar bir özet geçeyim. Bu formda tartışıyoruz. Bu formda tartışmamız gerekiyor. Öğrenciler tartışacaklar. Burada amacımız öğrencilerin fikir üretmeleri. Öğrencilerin fikirlerinin önemli olduğu, düşüncelerinin önemli olduğunu yansıtmamız gerekiyor. Daha sonra sayfalar kısmında da projemize yaptığımız her şeyi bu sayfalar kısmına yükleyeceğiz. Şu yan tarafta burada yaptığımız bütün çalışmaları buraya yükleyeceğiz. Mesela buradan diyelim bir yere bastığımız zaman bu yan tarafta yaptığımız şeyler görünecek. Bunun gibi.